Ben de var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var, ben de var, ben de var. var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Kam to the home baby bin dolar, partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var Araç var bende turbo var Senin eski manitanda da Clio var Aradım manitayı açtı tele Abisi açtı kapadım tele Label C5 baba delinin biri Bebeğim sonra gelirim geri Of benim kafam felaket oldu aşkım Ne? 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım takıldı amcalar narkotik köpekleri çok akıllı tesisat araç babayı ful çalar yaptım tek şarkı ortam yıkıldı ben, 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 de var en sarışınlar ben de var en kalitelisi de ben de var what Aa, ah. yazdım her şeyi bestelere Sürdüm yok gerek yok ehliyete Akar beatlere demderere Düşmanlar kaldı benim en geride Of benim kafam felaket oldu aşkım Ne of benim kafam felaket oldu aşkım Ne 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 ne